Evet dostlar, yeni bir günle yeni bir videoda hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber My Child Life is Born oyuna devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere birinci bölümü yayınlamıştık zaten. Ee, bayağı bir yere gelmiştik. Çocuk en son dışarı falan çıkmak istiyorum diye bir şey diyordu. Orada kalmıştık. Şuradan devam et diyorum. Siz de videoya başlayın, birer like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildiğimiz yenilikleri unutmayın diyorum. Hızlıca videomuza geçelim abi. Merhaba. Merhaba. Nefes kesilerek okul salı günü başlıyor. Aynen çocuk. Kesinlikle kesinlikle heyecanlı mısın? Bu doğru, hazır hissediyor musun? Ee, doğru, harika olacaksın. Hangisini diyeceksin?
En baştaki.
Heyecan. Şunu diyek bakayım bir. Sadece bir gün kaldı. A iple çekiyorum. Ee, buraya gideceğiz.
Adel ah orada.
A. O bıçak yine geldi. O bıçak. Hadi lan ye ye. Nam nam nam. Belki hmm, yakında farklı bir yere yiyebilecek miyiz? Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemek yemeyi özledim. La bu ne lan? Bunu bulduğuna şükret çocuk. Ben yakında bir iş bulacağım ve belki o zaman daha iyi yemekler yiyebiliriz. Daha iyi yiyecekler almak için bir işe ihtiyacım olacak. İş bulmaya çalışıyorum. Üsttekini diyek. Umarım. Aferin lan. Aferin. İş bulma. Al hadi ye şu anda. Bir daha ye.
Bekle bekle geliyorum.
Tamam. Hasan gitti, biz bunu böyle bir doyurak. Aç doymak da bilmiyor. Ha doydu. Yemeği de bitirdi ya. Şu, bizi şuraya mı bir yere gönderiyordu bizi. Bugün pazar olduğuna göre orman keşfetmeye ne dersin? Ona gerek yok. Her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz ki bu iyi çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. He, dışarıya çıkıyoruz. Tamam. Yemek arayacağız herhalde bu çocukla biz. Ormana gidiyoruz. Gel bakayım. Bir zaman birimi harcayacak yemekleri malzeme bul, çiçek ve çam ağacı topla ve hayat e, hatta bir kardan adam yap. Vahşi hayvanlar nadiren ortaya çıkabilir. Onları beslemek için onları seçebilirsin. Ya tamam, bir şeyler anlatıyor burada. Şimdi şunları mı? Aynen bunları toplayacağız galiba. Aa mantar. Al bunu da topla. Şöyle yapacak. Ha, geri gidiyormuşuz. Başka. Ya oğlum bu çocuğun üstüne leş gibi oldu ya. Gıdıklayayım bari. Gıda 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 gıda. Yeter. Ha bu ne lan? Bunu buldum. Şimdi ver bakayım. Al bakalım oğlum. Onu da aldık. Kozalak. Tabi lan. Yeni üretim malzeme, malzemeleri aldınız. Başka bir şey yok herhalde. Benim gözüm kör değilse görmüyorum yani alacak başka bir şey. Evet çocuk hadi. Yani geldik eve. Bu çocuğun üstü niye leş gibi oldu mesela? Şunu önce bir duşa girdirek. Geç lan şuraya. Gene kirlendin. İki dakika temiz duramıyorsun ya. Allah Allah. Temizlen. Heh. Çık şimdi. Nasıl çıkartıyorduk? Aferin. Yemek ye gene. Aç karnını doyurak senin oğlum. Ye. Bu çocuğu da biz elimizden besliyoruz. Hard hurt. Ya da yeme la yeter. Ben bir masaya gideyim. Ee, burada bir şeyler diyor.
Aa, böyle bir şey yapmışız. Büyüteçle büyütüyoruz. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Pazartesiden cumartesiye sabit bir iş diyor. Pazar günleri izin demek ki. Başvur, yazmak için dokun. Fabrika işi için ilanınızı okudum ve bu. Yani neyse şöyle bir mektubu yolla, tamam bir şeyler dedik. Başka? Şunları da şöyle temizleyek. Bunlar o zaman bize gerekli olabilir sevgili dostlar.
Geldim.
Hoş geldin sen. Bunlar bize lazım olabilir. Ee, ulusal yemek üretim falan bir şey diyor. Bunlar bizim işimize yarayacak o zaman. Bunlara arada bir gelip bakalım. Şununla uyutak. Yatma vakti geldi. Geldi lan tabi, yat uyu. Her gece aynı şeyi sorup durma lan bana. Aferin. Şey, bugün çizim yapıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Bana şu sevdiğim hikayeyi de okur musun? Okurum oğlum. Çok geç oldu Klaus. Yatma saat. Ee, yatma saatin geldi. Oğlum. Üçü de olumsuz bunların.
Altındakini seç.
Yatma saati geçti, tamam hadi bunu değil. İyi geceler. Kapat şu işi. Evet. Oyunda kaç gün geçirdik şu anda? on sekiz, on yedisine başlamıştık. yirmisi bugün. üç gün falan. Günaydın. Bugün için hazırım. Liv bugün geri dönüyor. Öğlen gelip onunla oynayabileceğimi söyledi. Tamam. İş başvurunuz size fabrikamıza bir iş sunmaktan mutluluk duyarız. Lütfen en erken yirmi bir Ağustos'ta işe başlayın. Oha.
Yarın.
Yarın yani. Ne diyor? İş buldum diyor oğlum. Ne diyor? Haberler iyi, fabrikada yeni iş buldum. Aynen bunu diyek. Bu harika. Ne zaman bir işim, işim olacak? Henüz değil. Biraz daha büyüdüğünde iş bulabilirsin. Aynen bunu diyek. Ama ben büyüdüm. İç çekiş. Bu hiç adil değil. Hasbinallah. Bu çocuk niye hep sabrımı sınıyor ya?
Tarlaya gönder lan şunu.
Allah Allah. Çok çalışmak istiyorsa gitsin ya. Ben niye <laughs> çalışıp ki? Haberler ya gene bir haberler vermeye başladı.
<laughs>
Buna gerek yok. Şimdi şu çocuğun bir elini yüzünü yıkayak biz. Gel lan şuraya. Pislik. Al yemek ye. Al bismillah. Tamam, çok lezzetli. Tabi lan. Hmm, eski kıyafetlerinden bazılarını yakında düzelteceğini söylemiştin. Güzeller, onları seviyorum ama ama delikleri hariç, delikleri hoş değil. Teşekkürler. Liv ile oynamak için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz. Bir de bu çocuğun elbiseni dikeceğiz. Allah Allah. Allah Allah. Ne diyor oğlum bu? sıfır iki diyor. Heh, al oğlum. Yaptım elbiseni. Giy. Buna geç. Çocuğun yırtık terlik elbiselerini de dikiyoruz ya. Biraz önce yoktu değil mi çocuk? Ben geldim, Liv ile çok eğlendik. Aferin sana. Senin için eve bir çizim sakladım, bakalım bulabilecek misin? Oğlum işim var, dur bir dakika.
Bak adım değil, sıktım değil.
Allah Allah ya. Bu ne?
Biz ne yaptık oğlum? O neydi lan öyle?
O an yayın dondu ya, ben görmedim.
He tamam anladım. Ya çocuk sen de ne istediğin belli değil bak. Al oğlum. Diktim elbiselerini. Tamam mı? Artık yat uyuyak. Şimdi şamar olan yapacağım seni. Az kaldı. Yat bakayım. Heh, uyandığında okullu bir erkek olacağım. Tabi lan. Okulun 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 nasıl olacağını merak ediyorum.
Konuş artık.
Ee, biraz gergin görünüyorsun. Sabırsızlanıyor musun? Çok eğlenceli olacak. Sadece kibar olmayı unutma. Aynen bunu diyeyim. Herkese iyi davranacağım. Tabii ki de. Çok çalış. Harika olacaksın. Bunu diyecek. Tamam muhtemelen tamam muhtemelen haklısın. Çok çalışacağım. Söz veriyorum. Aferin oğlum. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Oğlum sen hikaye okumadan uyuyamıyor mu ya? Ya yat uyu ya. Yatma. Heh aynen tamam cevaplar bunlar. Heh aferin. Büyüdün ulan. Sana her gece biz masal mı okuyacağız oğlum burada? Ve yirmi bir. Bugün de bizim bir iş başvurumuz olacak. Bugün büyük gün. Ee, büyük bir çocuk gibi okula başlıyorum. Pek, e, peki seni büyük gününe hazırlamaya ne dersin? Hey, ya şunu diyek. Yerden okumaya üşendim. Evet gitmeye neredeyse hazırım. E, tamam git oğlum o zaman. Şimdi okula ben de bırak. Ah ve bu senin de yeni işindeki ilk günün. Tabi la belki de yakında okula kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Yok alamam. Sana sırt çantası falan yok. Elinde taşı gel. Göreceğiz bakalım ama okulda başarılı olmalısın. Sanırım marketten bir tane görmüştüm.
En alttaki.
Ee, şu en alttaki cevabı vereyim. Yaşasın bir sırt çantam olacak. Tabi la tabi olacak. Neyse hadi bir dışarı gidelim bakalım. Şu çocuğun okulu nerede? Bu mu okul? Okul hangisi?
Okul orada. Ha, o.
Bu mu okul?
O değil dede, ortadaki.
Tıklatmıyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Oyun takıldı var.
Üzerine giydir.
He?
İki de elini yüzünü yıka. Yemeğini yedir.
Aynen şunları bir yapak bakayım. Her gün duşa mı girecek bu çocuk ya? Çık da yeter artık. Çık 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 çık. Gel yemek ye. Yemek yok oğlum, bu çocuk ne yiyecek? Taş, taş mı gelmesin bu çocuk? Şuna market, marketten bir yemek alak şuna.
Yemek al.
Ha şundan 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 ver. Aç çocuk doymak bilmiyor. Ha bak parayla bitiyor.
beş lira kaldı.
Gene Türkiye sunucusuna dönmeye başladı bu oyun.
<laughs>
Gel oğlum, gel yavrum. Hani oğlum?
Hele şu yemeği biz mi yapacağız yine?
Lan? Ha.
Heh, al bakayım. Al sana bir tabak. Hmm, gerginim. Niye oğlum? Ne oldu? Daha biraz önce yemek yemiyor muydun? Ben okula... Ben demedim mi Hasan? Bu ben okula bırakırım falan der diye demedim mi?
Dedim. Dedim.
Bırakırım oğlum. Bırakırım. Üzgünüm Klaus, işe geç kalamam. İşe geç kalamam. Şimdi parasız kalacağız yoksa bak burada kırk beş bir şey yazıyor. Tek yürü git lan okula. Güçlü ol ve kendine güven. Herkesin ne kadar akıllı olduğunu göster. Hah aynen bunu. Evet sanırım çok oldukça zekiyim. Yo hiç de zeki değilsin. Biraz geri, geri zekalı gibi duruyor ama. Şöyle okula da tıkladık. Burası ne? He ben de fabrikaya gidiyorum. Okey anladım. Oha lan benim kırk beş liram vardı. yüz on beş oldu. İyi para kazandım.
yetmiş lira fazla.
Aynen. Fazla mesai yapamıyoruz şu anda. Çocuğu eve götürerek bari okuldan çıkarken alak da gönlü hoş olsun. Hadi bakayım. Ben geldim. Niye üzgün lan bu çocuk? Ne oldu oğlum sana? Lan oğlum söyle sana bu yapan topuklarına sıkak lan. Okuldaki günü nasıl diyecek bakayım bir. Okul tuhaftı ve hiç güzel değildi. Ne lan? Kim lan o seni üzen? Adı isim ver lan oğlum bize. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyordum ama şey herkes bana dik dik bakıp durdu ve benimle konuşmadı. Vay o e'ler. Yanlış bir şey yapmadım. Onlar seni tanımıyor. Aynen. Bunu diyelim. Yani bir tanısalar bana iyi davranabilir. Tabii ki de yani. Yeni arkadaşlar olabiliriz. İç çekiş eğlenceli olacağını söylemiştim. Eğlence olacak tabii la. Klaus artık sana eskisinden daha az güveniyor. Lan ben ne yaptım ki şimdi Allah Allah ya. Lan it senin iyiliğin için uğraşıyorum ben burada ha. Gel karnını doyurak bari senin. Adam bak ya Allah mantarlı bir şey ya. Ya bak çocuk bana şöyle yüz somurtuyor ya döversin geliyor ya. Okulda kitabıma bakmaya yardım eder misin? Ederim oğlum. Öğretmenim yarın birden soruları ya, e, yanıtlamasını isteyebilir. Tamam. Evet tabii ki de ödevin için endişelenme. Ok- okul daha yeni başladı. Bugün bunu yapmak için hiç vaktim yok. En alttakini demiyoruz.
Evet, evet tabii ki de en baştaki.
Bunu mu diyek? Tamam. Ha teşekkür ederim. Kitap benim adamda. Gel bakayım oğlum yardım edek sana. Hadi yazıyı okumaktan sıkıldım artık. Çabuk geç, ne istiyor? P'nin kaç olması olurdu.
Mal okusaydın.
Aa, <laughs> okumamız mı gerekiyordu lan harbiden? <laughs>
Ya çocuk sen mal mısın ya?
Oğlum ben direkt geçtim ya. Hadi hangi... Bak. En iyi sallama taktiği.
Buradan bir geri çık, bir daha bir daha gir.
Yapmıyor. Allah. Dur. Hadi üsttekine durdu.
Evet ben de. Ha ya doğru lan. Tamam sıradaki. Per elmalarından biri nese kaç elması kalır?
Bir.
Bir mi? Tamam. Hı hı. Pekala son soru. Per'in annesi dört elma daha getirirse ve Per'in ve Lee'nin tüm elmaları eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse o halde Per'in Lee'ne kaç elma vermelidir?
İki.
Öyle mi? Sen okudun mu? Ha birinci.
He ben okuyorum oğlum.
Yani bu eşit olmazdı. Sence bu yeterince iyi miydi? Tabii ki de oğlum. İyi tabii. Vay oğlum işten geldim yorgunum. Gel sen bir duşa. Hadi sen şöyle gıdık diye hadi. Hadi küsme küsme. Hadi küsme küsme. Gıdı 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 gıdı. Yemek de yemeyeyim. Ya ben bu çocuğa yemek yaptım biraz önce. Nerede bu mantarlı bir şey ya? Al oğlum. Al yavrum. Yemek ye canım benim. Hadi. Uykusu geldi. Heh. Hadi bakayım uyu oğlum. Okulu sevdiğimden emin değilim. Olabilir. Öğretmen baya baya bayan Hansen bile kötü biri görünüyordu. Ben hocanla konuşurum. Sen sıkıntı etme, tamam mı? Herkesin daha çok çalışacak ve onların her şey yoluna gelecek.
En alttaki.
Bundan eminim. Tamam bunu diyek. Muhtemelen haklısın. Okulda amcamı okulun amacı <laughs> zaten sadece bir şeyler öğrenmek.
<chuckles> Amcamı nasıl okuyabilirsin abi?
Bu kadar çabuk pes etmemeliyim. Tabii ki de lan. Hmm, bayağı yatmadan önce bana bir yukarı okursan sorun olur mu? Ya bu sefer okuyak. Tabii ki heh okuyak da çocuk sevinsin. iki üç gündür yok deyip duruyoruz. Gel bakayım. O bu ne lan? Yeterli mi? Yeterli herhalde. Hadi iyi geceler lan. Evet, bugün de ayın yirmi aman ayın Ağustos'un yirmi ikisi oldu. Aa ben çok açım tabii ki oğlum. Diğer kitaplarımızı da yakında alacağız, tamamdır. Ama bir sırt çantam yok. Alacağım oğlum. Sana söz sırt çantası alacağım. Diğer çocukların kitaplarını koyabilecek sırt çantaları var. Para harcamamız gereken çok buna söylemek. Sırt çantanı alacak para var mı emin. Dediğim gibi çok yakında sana enen buna diyoruz.
Alttaki.
Gerçekten mi? Vay canına, umarım paramız yeter. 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 Böyle bir iş falan geldi, bir şeyler geldi. Benimle ilgili değil değil mi? Ya, okumadım oğlum, ben de bilmiyorum yani. Okuduğum zaman söylerim sana. Sen şöyle bir duşa gir. Ben bu kadar duşa girmiyorum var ya haftada yani sabah akşam duşa giriyor bir çocuk.
Fatura çok geldi fatura. <chuckles>
Ya hadi ben bu çocuğa yemek yapayım. Nereye gidiyor bu yemekler?
Hepsini yapacaksın herhalde. Hepsini tıkla hepsini yap.
Ya öyle yapak da bir zaman sonra tıklatmıyor, yazı veriyor. Bak yani şu mesela şunu yap diyor. Ben gitmek istemiyorum, emin değilim.
Tıkla bakayım. Yemeğe git.
Bak belki onlar gibi olsaydım, bir sırt çantam olsaydı çocuklar da bana iyi davranır. Ya oğlum sen mal mısın? Ne alakası var sırt çantasıyla ya? Çocukların hepsine bir tane var. Oğlum alacağım.
Sırt çantası almaya evet de. Niye parantez içinde gösteriyor lan? Sırt çantası almak konusunda emin olma. Ya alacağız oğlum, çocuk sensin. Ben de bir tane çantam olabilir mi? Olacak oğlum. Evet ama okulun için değer başkalarını kanıtlamak için değil, anladın mı? Evet ama okulun... Ya üsttekini diyecektim. Yok.
En alttaki, en alttaki.
Bunu mu diyorsun? Evet, Klaus seni mutlu edecek.
Evet.
Tamam o zaman. Hadi oğlum, şu çocuk açlıktan ölecek bak şimdi. Ya nereye gidiyor oğlum bu yemek? Heh, buradaymış lan. O kadar... Oğlum! Oğlum! Ye şunu. Yemiyor. Sen! Okula lan yürü. Senden mi uğraşacağız ya?
Sen de paprikaya.
yüz seksen beş lira oldu. Fazla mesai yapamıyoruz. Eve dön. Şu çocuğu yatak, uyutak, yatırak, uyutak.
Uyutma. Git markete git. Çanta al şuna.
Ya lan harbi oğlum çanta. Ben şimdi bir benim bir <laughs> benim bir piç olduğumu <laughs> söylerler çünkü gerçek bir ailem yokmuş. Bizim ailemiz onlarınkinden çok daha iyi. He lan, bizim ailemiz onlarınkinden daha iyi. Boş boş konuşmasınlar lan. Ben öyle düşünüyorum.
<chuckles>
Aptallardan çok daha iyiyiz. Tabi lan. Biz onlardan daha güçlüyüz oğlum. Ama hepsinin bir anası, annesi ve babası var. Kimseye gerek bırakmamış. Ailem kim bilmek istiyorum, bana söz verdin. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Büyüdüğümde bana söyleyeceğini söylemiştim ve bak... Oğlum büyümedin. Beni sinir etme. Neden? <laughs> Sana bir şey demediler oğlum. Sana bir şey demediler. <laughs> Neden? Bu kelime sadece ebeveynlerin evli olmadığı anlamına geliyor ki bu doğru. Bunları öğrenmek ve endişelenmek için çok gençsin diyek. Of hayır, buna katılamıyorum. Oğlum. Onların bulacağı söz... Klaus. Tamam, söz veriyorum, hadi deneyeceğim. Çocuğun ailesini bulak. Sonunda ailemin kim olduğunu öğreneceğim. Hadi çocuk niye yüzünü somurtup duruyor Hasan ya? Birlikte bir şeyler yapar yaparız oğlum.
Daha çocuğa piç demişler. Bana dese ben de somurturum. <chuckles>
Hadi birlikte bir şeyler yapalım, bir şeyler çizelim. Peki. Gel bakayım. Oo, oo. Hadi yemin ediyorum bu çocuğun resim yeteneği benimkinden iyi ya. Geldim. Şimdi Klaus uyu bakayım oğlum.
Hele şükür.
Şükür ki geldim. Klaus uyu oğlum artık yeter. Okulu beklenenden farklıymış. Olabilir ilk gün oğlum. Diğer çocuklar düşündüğüm kadar eğlence değiller. Onlar onlar. Ama e, ama yeni şeyler öğrenmek eğlenceli olabilir.
<chuckles>
Tabii ki de. Oradan olmasa bir şeyler öğrenmek harika olacaksın. Diğerlerinin dikkatini dağıtmasına izin verme diyoruz. Düşünüyor. Loading. Ha. Artık büyüdüğüme göre işler değişecek değil mi? Oğlum büyümedin. Daha büyümedin. Beni sinir etme. Büyüsem bile her zaman benim küçüğüm olacaksın. Bunu diyek. Yir Lan yere git, ne iğrenç. Şey sanırım sen benden büyüksün. Yok oğlum, sen benden daha büyüksün. Beni sen doğurdun. Evet sevgili dostlar, e, bu oyun adını gene unuttum. Bunu bitirdik. Yani bitirdik derken bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.